Sen ne yaptın benim kabanımı? Havuç? He? Havuç ne yaptın benim kabanımla? Şey mi oynuyorsun havuç? He? He havuç çocuk. Kabanımla oyun kurmuş. Türk şey kürklü ya, tüylü ya. Eşek ya, eşek. Mamiklerini yediler şimdi. Ama ağzı yara olan kızım böyle. Yavrum. Canım belki dişi de çürük. Bak şaşı kızın dişini çekmiş 4 tane veteriner kızı. Yavrum bu kızımın da şimdi. Mama kabımı devirdiniz mi? He? Bu siyah da yiyemiyor. Bunun da ağzında sorun var. Ya dişi çürük ya ağzı yara. Bazen hepsi birden oluyor. Diş eti hasta oluyor. Kendi bağışıklığından oluyor. Pudrik. Havuç doymadın değil mi havuç? Duramıyorsun. Benekli kızım. Doydu yediler yaş mama, kuru mamalar. Ezme sarda tombalığı kattım. Heh, bu oğlumun da ağzı yara şuraya koydum yedi bayağı ama birazı kalmış yavrum. Zar zor yedi ya. Zorundan yedi yavrum. Korka korka. Heh. Ne kadar kötü durum ya. Ah ah yavrum. Oğlum. Kaç yıldır ağzı böyle. Heh, buradaki tuvaleti kaldırmış belediye dün. Heh, portakal çocuk oraya gitmiş. Kızım, Puvidiğim. Benim küçük puvidik kızım. Tekircan. Bunlar da böyle. Beneklinin de ağzı böyle kötü. Yavrum yaş mamayı bile yalayamaz oldu. Kızım, annem. Mafin çocuğun kardeşi bu. Aa, Mafin çocuk nerede? Biraz hasta son günlerde üşütmüş. Burnu akıyordu. Kırgınlık var vücudunda. Oraya bir yavru kedi bırakmışlar küçük. Heh, nereye? Ağaca çıkmıştı korkudan. Oğlum, ben de burnu da akmış soğuktan. Oğlum bunun da ağzında problem var. Tamam dur sana da yaş mama vereyim. Şuraya çıkmıştı o yavru kedi de. Kızım, ana annesi anne, bu hasta. Bu da yiyemiyor. Bunun yavrusuymuş. Anne. Kızım o senin bebeğin mi? Ay nasıl da bakar. Senin yavrun mu kızım o? Ah ah ah. Emiyor da yazık. Hasta o da yiyemez oldu. Neyi var bilmiyorum. Ya dişi çürük. Anne işte yavrum. Hasta da olsa bakıyor. Canım kızım. Anne işte. Her canlı anne. Annelik böyle bir şey. Ay peşine gidiyor annesinin. <laughs> Bücürük.